Baktım gülüşünden güzel şiir olsun. olur. Sevdim, Sevdim gitti. gitti. Sen, Sen yüzüne, yüzüne sürgün olduğum, olduğum kadın. kadın. Madem, Madem sevmiyorsun, olsun, o, zaman o zaman sahip çık, sahip çık gözlerine. gözlerine. Dönüp dolaşırım, değmesinler gözlerime. Belki de konuşuyordur gözlerin. Ama ben gözce bilmiyorum ki. Sessizce biliyorum. Usulca biliyorum. Masumca biliyorum. Sahi, sarkıntılığa girer mi acaba ayrılırken gözlerimin sana sulanması? Dökmeye niyetim yok içim. Zor sığdırdım zaten. Özledim. Söyleyeceklerim bu kadar. Kısa ve derin. Bu arada kimse benimle oynamıyor diye ağlayan çocuk. Sen büyü hele. Ne oyunlar oynayacaklar seninle. Ve bugün bir kez daha anladım. Adamlığı kadınlardan öğrenecek. Erkek çok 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 çok.